Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte masaüstüne Google Chrome kısayol simgesini eklemeyi öğreneceğiz. Masaüstüne Google Chrome kısayol simgesini ekleme işlemi aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Evet arkadaşlar, daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. İlk olarak Windows başlangıç simgesine tıklıyoruz. Ve daha sonra arama bölümüne Google Chrome yazıyoruz. Önümüze gelen Google Chrome simgesine sağ tıklayıp Dosya konumunu aç sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Google Chrome seçili olarak geldi. Simgenin üzerine sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Son olarak masaüstüne gelip sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Sağ tıklayıp yapıştır diyelim. Gördüğünüz gibi Google Chrome kısa yolunu masaüstüne başarıyla getirdik. Evet arkadaşlar, masaüstüne Google Chrome kısa yolunu getirme ile alakalı tüm bilgileri sizlerle paylaştım. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.